Hepinize selam dostlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Roblox Arise Crossover'da oyuna yeni gelen güncellemeyi ve e, şu anki kılıcımın D P S'ini ve daha fazlasını göstermeye çalışacağım. Hadi o zaman oyuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar her şeyden önce ilk önce kılıcımın D P S'ini size göstermek istiyorum ve kılıcı hatta buradan da şuradan da hemen göstereyim. Sharpness yedi basabildim. yüz doksan sekiz nokta altmış Q A ve arkadaşlar gördüğünüz üzere N artı rankımı da olmuş, e, bulunmaktayım. Gayet güzel oldu. Şu anda maksimum rank N artı rankı ve bunu elde ettiğim için gayet mu-, mutluyum. Size de bunun gücünü az çok, e, bir nebze göstermek istiyorum. Şöyle auto click'i açtığımızda hemen göstereyim. dört yüz altmış üç Q A arkadaşlar sabit bir şekilde alıyorum. E, hatta şöyle askerlerimi de yollayayım. Askerlerle birlikte daha iyi olabiliyor. Şöyle tıklayayım dümdüz. Bu arada yedi tane de şu anda G rank, e, şeyim var. Askerim var. Ve bu sayede bayağı güçlen-, güçleniyorum. altı yüz Q A, hatta, e, saliselik de olsa yedi yüz görmüşlüğüm var. Gayet iyi bir D P S bence bu da. Bunu da göstermek istedim. O zaman videoya kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce kılıcı göstermek istedim ve şu anda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim ki bu, dediğim gibi oyuna yeni bir güncelleme geldi ve bunu sizlerle birlikte, sizlerle birlikte demeyeyim aslında ben çünkü çoğunu şu anda öğrendim ve size bilgileri aktarmaya ve elimden geldiğince hepsini size göstermeye çalışacağım. İlk önce hemen şuradan bir, e, chapter'a gelelim ve birlikte en baştan okuyalım arkadaşlar. Full U I Rework diyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere oyunun, e, ve bazı butonu, yani bazı butonları diyorum, hepsinin arayüzü, e, teması, yazı tipi, rengi belki fark ettiyseniz, ne bileyim işte aynen rengi, işte partikülleri falan, e, hatta şöyle şunu da göstereyim. Şurada tıkladığımızda gölge mesela, bu da yoktu. Bunlar değişti. Hemen yenisine geçelim. Castle Checkpoints Bosses diyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna dört tane yeni boss geldi. Hemen şuradan indeksten size de göstereyim. Bence bu çok önemli. Çok iyi bir güncelleme oldu bu. E, ama nasıl elde ettiğimiz, el-, elde ettiğimiz daha, e, belli değil. Bir tanesini sadece biliyorum nasıl elde ettiğimizde. Onu da şimdi anlatayım. Arkadaşlar üç tane Legendary, bir tane de Mythical Boss geldi. Hatta Monarch da Mythical oldu arkadaşlar. Gayet güçlü hale büründü Monarch. Ve bu da büyük ihtimalle Gölge Kralı yani Shadow Monarch olduğunu düşünüyorum. Bu da çok güçlüdür ama nereden elde ettiğimizi hala da bilmiyorum. Ama öğrendiğimde size bunu yeni videolarda söyleyeceğim ve göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bu üç tane Legendary'nin de sadece bir tanesinin nereden çıktığını biliyorum. O da, e, Infernal Castle'ın, e, kat yirmi beşindeki boss arkadaşlar. Direkt, e, yüzde yüz bir şekilde karşınıza o boss geliyor. Tabi kaldırabilmek kaldıramamak size kalmış. Şu anda da ekranda fotoğrafını görüyorsunuz. Ben elde edemedim şu anda. O yüzden ekranda fotoğrafını göstermek istedim size. Elde edemediğim için. Onun dışında arkadaşlar devam edelim hemen okumaya.
Arkadaşlar, checkpoints every yirmi beş floors diyor. Ve burada ne demek istiyor biliyor musunuz? Şu anda da ekranda gördüğünüz üzere arkadaşlar, her yirmi beş katta bir dönüş noktası oluyor artık. Yani Infernal şu anda Castle gelmediği için gösteremiyorum ama ekranda dediğim gibi gösteriyorum şu anda. Ee, her yirmi beş katta bir o kata girebilme imkanı olacak. Yani gelecek mi? Direkt kat yirmi beşe ışınlanabileceğiz ve mesela e, bu Legendary Boss dedim ya, direkt mesela onu kesebileceğiz ve bu, bu da bize çok güzel bir vakit kazandıracak. Onun dışında hemen devam edelim. Auto Upgrader Stats diyor. Auto Upgrader Stats diyor. Auto Upgrader güncellemesi geldi arkadaşlar. Onu da hemen şuradan Enchant kısmından göstereyim size. Ben de ilk defa deniyorum. Auto Upgrader açtım arkadaşlar. Ve burada mesela en aşağı ineyim. En aşağı inmeme gerek yok. D'leri ekleyeyim hatta. Bu D'lere bastım ve buna bastığımda arkadaşlar gördüğünüz üzere bütün hepsini otomatik bir şekilde yaptı. C'ye geldim. C'leri de koydum. Hepsini yine aynı şekilde iki tane yapabildi. Yaptı. Ve gördüğünüz üzere bu kadar çok güzel bir vakit kazanmış olduk. Yani bence gayet önemli bir güncelleme bu da. Ee, onun dışında devam etmek istiyorum. Arkadaşlar, klan üyesi artık artı on beş daha fazla kişi ekleyebiliyorsunuz. otuz beşte bu elli oldu diye biliyorum artık. Ve bence gayet iyi oldu çünkü klan upgrade'leri bildiğiniz üzere çok O P ve çok güçlü olduğunu düşünüyorum ben. dokuz tane pet takan mesela klan üyeleri var. Ve bizden bence gayet avantajlılar bu, bu konuda adamlar. E, Shadow Buff diyor. Bu da klanla alakalı bir şey yine. Dedim ya upgrade'ler var diye. Shadow art, artık orada Shadow'un hasarını arttırırken yüzde bir nokta bir daha fazla arttıracağız. Yani bufflanmış. Bence gayet iyi olmuş bu da. Dediğim gibi Monarch'a da update gel, e, buff gelmişti. Burada da yazdığı üzere. Mix Chains buff diyor arkadaşlar. Hemen onu da göstermiş olayım. Ee, arkadaşlar Q'ya bastığınızda dash bildiğiniz üzere önemli. Çünkü Mount'u dungeon'larda kullanamıyorsunuz. O yüzden Q dash'le e, kesiyorduk, ilerliyorduk. Ve bunun da dash, e, dash'i sanki bana artmış gibi geldi ama yanlış e, bilgilendiriyorsam sizi yorumlarda beni düzeltirsiniz. Bir, birbirimize e, bilgilerimizi aktarırız ve birbirimizi doğrulamış oluruz bu sayede. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Hepiniz e, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.